Herkese merhaba. Bugün size kısa süreli bir transitten bahsetmek istiyorum. Yani etkileri tahminimce Perşembe'ye kadar sürecek olan bir transit. Terazideki retro Merkür'le Koç'taki retro Jüpiter, bakın kaç dereceden? 4 derece olması lazımdı. 4 dereceden birbirlerine bir zıt açı yapıyorlar. Merkür Jüpiter zıt açılarından neler bekleyebiliriz? Aslında bunun tarihi de var. Geri gitmeden önce de yaptılar bunu. Neyse, onlara gelelim ben. Genel olarak ne diyebiliriz? Biraz böyle her şey böyle olumlu bakma eğilime getirir. Yani böyle bir sürü fikriniz ortaya çıkar. Şunu da yaparım, bunu da yaparım, onu da hallederim falan gibi bir kafaya girebilirsiniz. Ama böyle çok fazla şeyle uğraşmak. Yani genelde maymun iştahlılık derler işte, böyle onu da mı yapsam, bunu da mı yapsam, böyle biraz fazla şeyle uğraşma. Biraz onları böyle projeleri daraltmak gerekebilir böyle bir zamanda. Detaylarla çok ilgilenilmez genelde. Jüpiter Koç'ta zaten. Yani çok güdüsel bir yerde. Yani belki böyle yapabileceğinizden daha fazlasını yapabileceğinizi hissetme hissiyatı verebilir. Önemli bir karar almak istiyorsanız çok iyi bir zaman olmayabilir. Çok fazla cesur davranıyor olabilirsiniz. Biraz profesyonel bir destek veya nasıl söyleyeyim danışmanlık alabilirsiniz. Önemli bir karar vereceksiniz. Çünkü Jüpiter böyle bolluk falan getirir. Başarı getirir ama aynı zamanda böyle açgözlülük falan da getirir yani. Fazla güven kendinize getirebilir. Onun için utanç durumları da ortaya çıkabilir bu karşıtlıkta. Biraz böyle fikirlerinizi, düşüncelerinizi sorguladığınız bir dönem olabilir. Başkaları tarafından fikirlerinizin böyle challenge edildiği, karşı gelindiği bir dönem olabilir. Yazmak, çizmek, tartışmak, iletişim kurmak için iyi bir zaman olabilir ama yani genellikle Merkür Jüpiter böyle karşıtlıkları böyle biraz tepeden konuşma, ukalalık falan da getirebilir yani. Misyoner tarzı, herkese akıl öğretmek falan gibi şekilde de yansıyabilir. Bir de böyle çok sosyal normlardan uzak ya da sosyal normlara aykırı bir iletişim tarzı getirebilir. Onun için biraz provokatif olabilirsiniz. Dediğim gibi hem ukalalık hem provokasyon getirebilir iletişimde. Yani bunlar genel olarak Jüpiter-Merkür karşıtlığının etkileri olarak söylenebilir. Biz bu yani terazi ile Koç arasından ne bekleyebiliriz? <clears throat> Ondan biraz bahsetmeye çalışayım.
Şimdi Perşembe'ye kadar bu etkiler sürer dedik. Merkür ileri giderken de yani Eylül başında 2 Eylül gibi yine bir Jüpiter'le karşıtlık yaptı. Yani 2 Eylül zamanı yaşadıklarınızla benzer şeyler yaşayabilirsiniz bu dönemde. Tabii <laughs> ne bileyim günlük tutuyorsanız falan yapabilirsiniz. Bazen olmayabilir yani. Sonuçta lineer bir bilim değil astroloji. Olmayabilir. Bir de ileri giderken Merkür tekrar 12 Ekim'de de Jüpiter'le bir karşıtlık yapacak. Yani 2 Eylül şu anda ve 12 Ekim'de 3 kere bu zıtlığı yapacak. Onun için yani şu anda anlattıklarımı 2 Eylül'de de deneyimlemiş olabilirsiniz. Yani 12 Ekim'de de buna benzer şeyler deneyimliyor olabilirsiniz. Şimdi neler olabilir etkileri? Özellikle bu terazi koç aksında. Mesela bir konuda bir karara varmışsınızdır. Bir fikir geliştirmişsinizdir ya da sonuca ulaşmışsınızdır. Ama bu durumda yani karşıtlık yaptıkları zaman mesela 2 Eylül'de bir fikriniz oluşmuştur ama şimdi öyle hissetmiyorsunuz veya öyle düşünmüyorsunuz olabilir. Yani biraz daha bu konuda düşünmem lazım veya neden böyle düşünmüşüm, neden böyle hissetmişim, bunu biraz daha sorgulamam lazım diyebilirsiniz mesela bu perşembeye kadar. Yani nasıl söyleyelim? Biraz daha somut örnekler vermeye çalışıyorum. Ne bileyim bir ilişkiniz vardır. Onun hakkında böyle çok berbat biri dersiniz ama sonra karar değiştirirsiniz. Yok ya o kadar da değilmiş falan diyebilirsiniz. Ve bunu yaparken de yani bu karşıtlıkta böyle insanlara deklare etmek, duyurmak ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Yani dedim ya biraz fazla iyimserlik, fazla gaz verebilir Jüpiter, Merkür karşıtlıkları. Bir de Jüpiter Koç'ta yani çok güdüsel bir yerde böyle ağzınıza geleni söylemek gibi olabilir. Yani öyle düşünüyordum ama şimdi böyle düşünüyorum ve fikirlerimdeki bu değişimde insanlarla paylaşmak istiyorum diyebilirsiniz. Mesela nefret ettiğiniz birinin ile ilgili bir Instagram postu yapmışsınızdır Eylül başında. Şimdi onun tam tersi bir Instagram postu yapabilirsiniz yani. Çok iyi bir fikir olmayabilir veya bir düşünceniz vardır o zamanlar. Şimdi onun tam tersi bir şeyi böyle insanlara göstermek, deklare etmek ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Bunu yapmamanızı öneririm. Biraz ağzınızı tutmak gerekebilir. Yani böyle riskli çabuk kararlar alınmaması gereken bir zaman. Böyle Diş macunundan çıkan şey gibi yani. Çıktığı zaman bir daha geri gelmiyor yani içine tüpün. Ağzından çıkanlara dikkat etmeniz gereken bir dönem olabilir. Veya sonuçta Merkür terazide çok diplomatik, dengeli bir ortamda. Koç'taki Jüpiter daha böyle güdüsel, patavatsız bir ortamda. Ona şey diyebilir yani. Bırak uzlaşmayı, sen kendi yoluna git, kendi kararlarını al da diyebilir. Ama geri gittiği için Merkür belki de uzlaşması gerektiğini de söylüyor olabilir. Yani böyle bir terazinin kefeleri bu aralar böyle 2 Eylül'de böyle, şu anda böyle, ondan sonra 12 Ekim'de böyle olabilir. Yani böyle bir gitgeller zamanı olabilir. Çok ciddi kararlar almamak lazım. Özellikle ilişkilerde mesela çok gitgelli durumlar olabilir. Birinden bir gün nefret edip çok ondan sonra <laughs> aşık olduğunu söyleyebilirsiniz mesela. Ya da ne bileyim bir düşünce yani. Çok saçma bir örnek olabilir ama yani Eylül başındaki Beşiktaş'la mesela şu andaki Beşiktaş çok kötü. Beşiktaş kesin şampiyon, 20 puan fark atar falan. Ama şimdi mesela öyle değil gibi böyle <laughs> neyse, bitirirken yine saçma örnekler veriyorum. Dediğim gibi işte Perşembe sonuna kadar bu konularda biraz dikkatli olmanızı öneririm. Çok böyle açıklamalar yapmak, ağzınıza geleni söylemek, fikirlerdeki değişimlerinizi duyurmak mailinde olmamanızı öneririm. Bir de dediğim gibi Merkür ileri giderken 12 Ekim'de de yine bu temaları yaşayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.